Gotta dock this shit.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Louise Cassidy görevlerine devam ediyoruz. Williams, çünkü kocası soyadı James Williams'tı. O da beş altı bölüm önce ölmüştü, yani öldürmüştük. Bakalım devam görevleri neymiş. Hose the Hose. Güzel, Hose Hose. Bebeği olan kız arkadaşlar.
Hey, Louise, it's me.
Vic!
Ve bu geçen bölüm aldığımız e, Küba hediyesi ödülümüz.
Thank God you're here. I just heard your cat house is going up in flames. Are the girls okay?
Did Marty's inbred family do this?
Bakalım daha nasıl ödüller alacağız. Şu an en popüler benim ilk kıyafetim.
I'll be right down.
Mavi olan.
Did you call the fire department?
Don't worry. I know where we can get a fire truck.
Ha, Fire Truck biliyorum görevi.
Move it, culona.
Ya bir görev var mı bakalım ya. Zırhlı öğretmen görevi. Ha, şurada itfaiye var. Polis mi var? Lan dur. İtfaiye. Ka al.
Damn, at least the stereo's okay.
Lan dur. Ananı. Hadi sönün. Sönü de. Amcık az oyun. Geber. Evet, tekrar gel. Bakalım. Yani tutmadı ya, bir türlü olmadı. Birincisi canları çok hızlı gidiyormuş. İkincisi ölüyor. Ha. Gel bakayım karı. Gel bakayım. Bak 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 bak, çabuk çabuk çabuk.
Move it, culona.
Hadi be karı, hadi be.
Damn children in this town.
Nasıl etmiş? He? Hadi sönsene.
Güzel. Şans. Son anda mı? Evet, son anda.
That's Marty's cousin. He did it, Vic.
Benim kuzenim bu.
Get him. Bastard's got six toes.
Hey, you!
Sen yaktın lan. Gel gel gel. Arsonist. Arsonist ne? Ha, oradasın sen. Bekle bekle bekle.
I gotta dock this ship. Move it.
Sen oradasın ha. Bak şimdi sana bir bomba atacağım. Ananın amı. Ne güzel. <laughs> Kafası uçtu. Hayda. <laughs> Kafa uçtu arkadaşlar. Pay may. Kafa uçtu amına.
Some a-hole stole my lawnmower.
Tamamdır. Kesiyorum. Görev gelince geleceğiz. Görev Aunt. Sürelim bakalım biraz. Şu motor mu? Adam nasıl uçurdu lan? Drift. Ben tabii ki L B'ye gideceğim önce. L'sin görevlerini diğer bölümde yapacağım. Zaten çok görev yok onda. Yani bu adada direkt ikinci adaya geçeceğim. Bam! <laughs> Running. Oha, direkt Robbing Cradle.
Vic, welfare said I was a bad mother. Their man said he was gonna take Mary Beth off me unless I put out for him. But I'll show him. I've got a couple of guys to take care of him.
What? Killing him is gonna make things worse. When's this happening?
Well, kinda right now. Did I do wrong? How was I to know better?
Get out of my face, Yankee.
Öyle oldu.
Ne?
Somebody help!
Aa, dur dur atma git.
Great, wonderful, fantastic.
Vur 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 vur. Güzel vur vur. Polis arabası nerede gitti? Gitti güzelim mermi. Ah siktir.
Who the hell?
Amını sikeyim. Evet geldi öldüğüm için. Ama yani silahlarımı alabiliyorum ki diyorlar. İki bölüm sonra silahlarımı konuşacağım. Vagonlar başlayacak çünkü.
Move your bitch ass.
Şuna değil de arkasına çarpmış. Tamam, şunu
Somebody help!
Ay sıçacağım senin arabana. Buldum ne zaman önüme çıktı. Tamam, bu sefer farklı. Diyor.
Almighty tarnation!
Thanks, I'll treasure it.
Back off, you, you damn hip hopper.
Hey, mortuary meat.
Amına koyayım seni.
You want scrap, huh?
Just cleaning the shit.
Sweating like a homie.
Polisler, polisler senin ben amına koyayım. Abone olmaya bu kadar. Oha.
You about take my fist?
Wanna play? May as well.
I'm gonna win round. There's a moral to this story.
Go catch the real criminals, lady boy. Stop this crap, will you?
Get that perverted worm!
Şu kara çok boyunda.
Stop, you sicko!
Bravo ya. Oyun yok. Kara çok oyunda. Ha? Ay manana. O da manana.
Help! Pirates hijacking the
You're a deep shit.
Polis ben ananı.
Ah!
Sokayım senin ananı.
File that in your report. Leave Louise Williams alone, pal, or you and I are gonna become close friends.
Polis seni ben ağzına Lan niye bu polisler böyle? Sanki başka düşman yok ama. Aha. Bu kapısına çık. Ne oluyor ya?
I hate Vice City! It's full of stinking jobs!
Aha.
Okay, okay! She's white trash anyway!
What is it with your shit driving?
How dare this square hit me there?
Polis.
I just wanted to say to don't be a strange. Hapiste mi yakalandın lan? Hapiste mi şimdi burada? Yok. Bitti görevler. Tamam, o zaman Lance'e gidelim. Lance'de gör. L J var. J ne? J var ya. Lance Vance mi demek acaba? J tarzı bir şey var da. G bakayım. Yok. Bana öyle demiş. Tamam. Evet, şimdi size nasıl armor kolay bulursunuz diye soruyu göstereceğim. Şu Enforcer'a binince, binince bam. Bu motorda bu arada yan bir görev var. Ee, checkpoint şeyi. Ama şu an yapmayacağım. Sadece bilin istedim. Lance Vance'de gidelim bakalım Lance Vance. Bu bölümde açacağız gibi ikinci adayı ve diğer bölümde gizli balon diyeceğim. Balon, kırmızı balonları toplayacağız. Orada doksan dokuz tane kırmızı balon var ve on tane de bir tabanca falan veriliyor yine gizli paket tarzında ama yüz tane değil, doksan dokuz tane.
What is going on?
Bizim en zorlanacağımız e, şu anlık, bilmiyorum diğer motor nasıl. E, bizim en çok zorlanacağımız G T A dört olacak çünkü orada iki yüz tane güvercin öldürmemiz lazım. Geldik. Daga dit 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 vakansiya yani tatil. Audition. Öyle biliyorum.
I am Lance Vance, baby. You can trust me. Lance T. Vance, a T for truck. Great. <laughs> Yeah, love. I love you, man. No, not in a funny way. <laughs> All right, ciao.
What was that?
<laughs> Nothing.
Oo, haklara bak.
Didn't sound like nothing.
Vic, look at me.
Yeni hakkım var lan yeni.
It was nothing.
And you look at me. What was that about?
You thank me.
Like I haven't heard that before.
Size hakkında C S'ye başlamak istiyorum arkadaşlar.
What have you done?
C S bir.
I found a way in.
Yani bir nokta altı tüm haritalarda oynamak istiyorum.
Two kids, broken home, no education, no father,
What?
Tüm C S'leri indirmek ve sizle beraber oynamak istiyorum.
and rich as shit. It's the American dream, baby. Pete
Look,
Tüm haritaları mesela.
with good
look,
C S bir nokta bir bir harita
medical treatment.
we are not kids.
We're young at heart.
oynamak, tanımak.
Listen, I met a big player, and we'll get big money for doing absolutely nothing.
C S altı tekrar indireceğim arkadaşlar ve yapacağım challenge'larda mesela diyelim ki
This better not be drugs.
We won't be touching no drugs, man.
yayında yapacağım. C S başarımları tekrar başlayacak.
Come on. You know, I'm your brother. You can trust me.
Yani be-, belki şimdi, belki de altı dört ay falan olabilir. Hmm, nereye gideceğiz şimdi? Çita, tamam.
So who is this player?
My man's name is Forbes. He's gonna call us at the burger bar any minute now.
Kendi arabasıymış. Lan senin araban Inferno değil miydi? Deli.
So let's get down there pronto.
Check not downtown bibi bibi.
On buçuk adam. On iki.
Uh, excuse me.
So merchandise is hidden in the car's side panels. Ah, yeah. No problem.
Sen bir isim ama.
Okay, we're gonna pick up Forbes' car.
Aa, şuna yemişik.
That's it?
<laughs> Keşke şunlar da açılıp da içeri girip de yenilse ya G T
No drugs? Some player.
Man, give me a break.
A Vice gibi.
There's no winning with you.
En sevdiğim G T A şu anlık YouTube olduğu için San Andreas koyacağım ilk yere.
Oh, shit. You gotta be kidding me. Okay, nobody move. Come on.
Sonra Vice City'yi koy, Story, e, Vice City'yi koyuyorum.
Hands where I can see him. Do it.
G T A üç e, G T A Liberty bitmediği için kanalda.
I said nobody fucking move.
Şu an ben bitirdim ama YouTube'a koymadığım için. Ha, Forbes alalım.
Yeah, that's right.
Vic, come on.
I got plenty of this.
Tamam.
Man, that's just typical. They think we did it? This is bullshit.
You red dumb.
Let's koş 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 koş. O Greenwood güzel. Vay ileri oturdu. Aferin be kardeşim. Miau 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 miau. Whee! Şey yaparsanız daha şey oluyor. Mesela önünüze araç spawn olmuyor. Speedrunlarda bunları yapan var arkadaşlar. Vay güzel güzel geçti.
Forbes' car is in the impound yard.
Forbes bir
So what are we doing here?
We're going in the back door.
spoiler vermeyeyim. Dedim ki G T A San Andreas, Vice City G T A üç, e, Frosted Winter ve Forever Redemption. Get a Motorcycle. Güzel motosiklet alalım. Gel Lenci. Lenci Menci. Barışmanco. Gel bakayım. Ve Aa. Lance sıkı sıkıntı düştü.
Jump the Gap. Kaçıyorduk bak. E, bu da Unique Star Jump. Evet, Unique Star Jump bir daha yaptım. Whee! Güzel. <laughs> Adam öldü amına. Gel Lence. Seviyorum da yani. Düşman ama neyse. Seviyorum adamı. Ve artık burası açıldı. Ghost Pirate Gate. Ve aha, rampaya girmeyeceğim. Ben onu zannettim. Yıldızlar. Yukarısını gösteriyor. Aşağı gösteriyor. Hello bro. Hello. Sana ben bir hello diyelim bak.
My
Neyse sen kullanmasın bunu ya. Sen yerine oldu. <laughs>
Kiss your ass goodbye.
Bir. Neyse sen de.
Uh-oh.
Vay.
Yes, it will hurt you.
Geç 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 geç. Escape from the vehicle impound by using ramp.
Come on, let's get the car out of here.
Hangi ramp?
I don't get it. How is stealing one dumb car gonna make us rich?
I've got everything covered, man.
Aha. Tamam.
Are there drugs hidden in the car?
Just chill, man. Be cool.
Koş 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 koş. Tamam. Yes be.
Great driving, Vic. But, um, uh, it's best that I take it from here.
Selam benzer. Salak.
Hey, hey, what are you doing?
Forbes doesn't know you, man.
Şaşırıyor.
He wouldn't trust you.
Evet.
See you later, baby.
Senin amına koyayım ben dedim.
Lance! You asshole!
Arabada bırakmadı ben dedim.
Highway driver of the car. Lan ne ara gittin? Forbes zamanında mı geliyor? F. Bryan Forbes. Nerede görevi? F. F, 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 F. Fairbanks. Şurası. Tamam, bir save edelim. Bakalım ya. Arkadaşlar ya on sekiz dakika, on dokuz dakika olmuş ama artık bence evet. Bitirelim videoyu çünkü Forbes açıldı ve mesela bugün bu bölümde şey yaptık. Hem ee, nasıl lan kazma? Hem şeyin e, Louis'in görevi yaptık hem Lance yaptık. Bitirelim arkadaşlar bölümü. Diğer bölümde de Brian Forbes'ın görevlerini yaparız. Şöyle bir save edelim. Lan ne yapıyor? Lan dur. Bölümden bu kadar. Diğer bölümde Forbes'ı yaparız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.